Tele video ile karşınızda arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fenerbahçe ve Galatasaray kartlarından açacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane Fenerbahçe kartı, iki tane Galatasaray kartı var. Evet, ilk önce Galatasaray'dan başlayalım. <clears throat> Evet, bakalım ne çıkıyor.
Sergio Oliveira.
Sergio Oliveira bu arada eski seri bu kartlar. Sergio Oliveira. Kim bu?
Bakan bu.
Bakan mıydı değil mi bu?
Evet, bakan bu. Mauro Icardi.
Oo, Mario Icardi çıktı.
Kerem Demirbay.
Pardon, Picardi. Evet. Kerem Demirbay, evet.
Kerem Demirbay. Ve Jakat Yılmaz.
Bu kim ya?
E bizim üçüncü kaleci.
Üçüncü kaleci.
Evet.
Vay anasını. Üçüncü kaleci.
Şimdi tane Fenerbahçe açacağız size.
Yok yok, sen Galatasaray aç.
Tamam. Ben kim yaptım zaten direkt girdim.
Torreira. Uçan Torreira.
Castorella. Angelino.
Bakalım. Aynen.
Dries Mertens.
Mertens. Wilfried Zaha.
Ve Hamza Yiğit Akman.
Hamza Yiğit Akman. Evet. Şimdi
Bunun babası büyük Galatasaraylı yalnız. Evet, şimdi telefon.
tanımıyorum kendisini.
Tamam.
Evet. Fenerbahçe'mize geldik.
Edin.
Bakalım.
Edin Dzeko.
Oo, Edin Dzeko güzel kartı çıktı.
Güzel yalnız. Bak bunlar daha güzel. Bak bunun kartı daha güzel. Bak şey.
Evet.
Cengiz mi?
Cenk, aa, Sebastian Sokaski.
Yok, Szymański yalnız. Szymański.
Fenerbahçe'nin böyle bir görüntüsü çıktı.
Aynen şöyle.
Adana Demirspor maçı olması lazım. Evet. Atal, Atilla Szalai.
Salah.
Ah be.
Ve Valencia'nın çok güzel.
Uf, Enner Valencia.
Valencia'nın bu kartı çok güzel. Gol kralı.
Valencia. Gol kralı adamdır ya bu. Adamdır.
Güzel kart yapmış yalnız.
Çok güzel. Evet, ikincisine geçelim.
Şimdi ikincisini açalım.
Kartlar uçmasın da. Paketler uçuyor. Toplar sanırım. Evet, bakalım.
Hadi sonra Mert Müldür.
Tadic galiba bu. Mert Müldür. Ne maçıymış? Yazması lazım orada.
Fenerbahçe ilk maç.
İlk maç.
Ee, Maribor. Maribor.
Ha şey. Tam konferans ligi.
Dušan Tadić ve Edin Dzeko ve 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 Szymański'nin meşhur hareketi.
Edin Dzeko çok güzel. Yine meşhur hareketinden çok güzel bir görüntü bu arada. Bu kart çok güzel.
Burada Michy Batshuayi tabii Galatasaray'da artık.
Ya satıcı ya.
Ve Fred.
Fred. Fred de adamdır bu arada.
Arkasını göstereyim kartı. Kartın arkası bu şekilde. Fred'in bu maçta ne yaptığını falan filan.
Evet. Arkasına bakalım Galatasaray'ın.
Galatasaray'ın arkasında da Galatasaray bu şekilde. Hiçbir bilgi yok. Sadece Galatasaray logosu Hamza Yiğit.
Oğlum aynı şey marka değil mi? Bunlar niye böyle yapmışlar?
Evet.
Fenerbahçe'yi böyle yapmışlar.
Bilmiyorum, herhalde özel bir şey katmaya çalışıyor.
Başka paket kalmadı. Hepsini açtık.
Ama aynen açtık.
Şöyle Fred'i göstereyim. Galatasaray'dan da senin dediğin neydi bu, babası çok büyük fanatik değil miydi?
Evet.
Öyle diyeyim.
Babası büyük Galatasaray.
Za var burada. Presa. Bu eski seri bu arada arkadaşlar, bu zaten futbolculardan da belli. Michy Batshuayi bizi. Şerefsiz. Her neyse. <laughs> Evet, videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.